Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Konumuz çok iddialı, değil mi?
Hem de nasıl? Yuval Noah Harari, Homo Deus kitabı.
Aynen. Hani o meşhur öngörüsü var ya, insanlığın bir sonraki hedefleri ölümsüzlük, mutluluk ve tanrısallık olabilir mi?
Kulağa gerçekten bilim kurgu gibi geliyor ilk başta.
Ama Harari ciddi ciddi bunların peşine düşebileceğimizi öne sürüyor. İşte bugün bu iddialara biraz daha eleştirel bir pencereden bakacağız.
Evet, özellikle Mahmut Boyuneğmez'in analizini merkeze alarak Harari'nin bu teknoloji odaklı gelecek vizyonu ne kadar heyecan verici olsa da.
Acaba günümüzün gerçeklerini, yani o karmaşık sosyal, politik, ekonomik yapıyı yeterince hesaba katıyor mu? Boyuneğmez tam da burayı sorguluyor.
Aynen öyle. Bugünkü sohbetimizin amacı da bu zaten. Boyuneğmez'in Harari'nin iddialarına karşı sunduğu argümanları senin için biraz daha açığa çıkarmak.
Ve tabii Harari'nin o büyük gelecek vizyonunu eleştirel bir süzgeçten geçirmek, farklı bakış açılarını anlamana yardımcı olmak istiyoruz.
Tamam o zaman. Hadi başlayalım.
Harika. Şimdi, Boyuneğmez'in eleştirisinin özü neydi? Sanırım temel nokta Harari'nin teknolojiye odaklanırken bugünün dünyasını, yani içinde yaşadığımız sosyoekonomik sistemi biraz es geçmesi mi?
Kesinlikle. Ana damar bu. Boyuneğmez diyor ki, Harari sanki teknolojiyi böyle boşlukta kendi başına tarihi şekillendirecekmiş gibi yaklaşıyor.
Hı hı.
Ama işin aslı o değil. Teknolojiyi kim geliştiriyor, kim kontrol ediyor, kimin çıkarına kullanılıyor? Yani güç ilişkileri, sistemik yapılar, bunlar hep göz ardı edilmiş gibi.
Anladım. Peki bu sistemik körlük dediğimiz durum Harari'nin spesifik iddialarında nasıl kendini gösteriyor? Mesela şu meşhur konu var, kıtlık, salgınlar, savaşlar.
Evet, Harari diyor ki bunlar artık yönetilebilir sorunlar, kader değil. Oldukça iyimser bir tablo çiziyor.
Oldukça iyimser, evet.
Ama Boyuneğmez'e göre bu iyimserlik biraz tehlikeli olabilir, yanıltıcı olabilir. Kıtlığı ele alalım mesela.
Tamam.
Harari günümüzdeki açlığın sebebini genellikle işte bazı kötü niyetli siyasetçilere falan bağlıyor.
Yani kişisel hatalara indirgiyor biraz.
Aynen. Boyuneğmez de diyor ki bu yaklaşım asıl kök nedenleri gizliyor. Yani küresel eşitsizlikleri, emperyalist dünya sistemini, kapitalist ilişkilerin doğasındaki sömürüyü.
Yani sorun aslında yeterince yiyecek üretmememiz değil.
Değil tabii ki. Sorun adaletsiz dağılım. Erişim sorunu. Rakamlar da bunu gösteriyor zaten. Bak SOFI 2022 raporu var mesela. 2021'de 800 milyondan fazla insan aç.
İnanılmaz bir rakam.
Ve gıda güvensizliği dünya nüfusunun neredeyse üçte birini etkiliyor. Kıtalar arasında kişi başı tüketime bakıyorsun, devasa farklar var.
Hı hı.
Boyuneğmez'e göre bu kaynakların talan edilmesi, eşitsiz küresel ekonomik ilişkiler. Bunların sonucu. Yani çözüm sadece birkaç siyasetçiyi değiştirmek değil.
Sistemi sorgulamak gerekiyor diyor.
Tam olarak öyle. Sistemin kendisini sorgulamak gerekiyor.
Peki salgınlar? Orada da benzer bir eleştiri mi var? Harari mesela AIDS ölümlerini insanların kendi hatalarına bağlıyor gibiydi sanki.
Evet, o tür açıklamalar işte yapısal sorunları görünmez kılıyor diyor Boyuneğmez. Covid-19 pandemisi çok iyi bir örnekti bu konuda.
Evet, çok taze bir örnek.
Aşı teknolojisi bulundu hızla ama ne oldu? Patentler, kar hırsı. Yoksul ülkeler aşıya ya çok geç ulaştı ya da hiç.
Hatta zengin ülkeler stok yaptı.
Aynen öyle. Dilyanda aşılar stoklanırken dünyanın diğer ucunda insanlar ölmeye devam etti. Yeni varyantlar çıktı. İşte Boyuneğmez diyor ki Harari'nin insan hatası diye geçiştirdiği şey aslında bu. Küresel kapitalist sistemin yarattığı eşitsizlikler, adaletsizlikler.
Yani farklı bir sistem olsa daha mı iyi yönetilirdi?
Boyuneğmez öyle düşünüyor. Teknolojinin, kaynakların eşit paylaşıldığı, küresel bir koordinasyonun olduğu, mesela varsayımsal bir komünist sistemde salgınların çok daha etkin yönetilebileceğini iddia ediyor. Covid'in kontrol altına alınmasındaki gecikme bile mevcut sistemin başarısızlığını gösteriyor ona göre.
Anladım. Gelelim savaşlara. Harari diyor ki, savaşlar azaldı, artık eskisi kadar karlı değil çünkü bilgi ekonomisi var, devletler akıllandı falan.
Nedenlerini de böyle soyut şeylere bağlıyor. Orman kanunu, insan doğası, hatalarımız.
Evet, hatırlıyorum o kısımları.
İşte Boyuneğmez bu tezi de pek gerçekçi bulmuyor. Birincisi, şu an bile dünyanın bir sürü yerinde çatışmalar devam ediyor. 40'tan fazla bölge var.
Maalesef.
İkincisi, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da öyle barış çağı falan gelmedi. Kore, Vietnam, Irak, Afganistan, liste uzayıp gidiyor, büyük yıkıcı savaşlar bunlar.
Doğru.
Harari'nin o savaş karlı değil argümanına karşı da Boyuneğmez mesela Irak işgalini örnek veriyor. Bu sadece 11 Eylül'e tepki miydi yoksa arkasında petrol gibi çok somut ekonomik, jeopolitik çıkarlar mı vardı?
Yani Harari'nin soyut açıklamaları, asıl maddi nedenleri yani emperyalist rekabeti, kaynak paylaşım mücadelesini gizliyor diyor Boyuneğmez'e göre.
Hı hı.
Kalıcı barış ancak bu rekabeti, bu sömürüyü ortadan kaldıracak köklü bir sistem değişikliğiyle, hatta sosyalist bir dünyayla mümkün olabilir. Tamam, bu ilk büyük eleştiri kümesi anlaşıldı sanırım. Harari günümüz sorunlarının kökenindeki sistemik faktörleri, yani kapitalizmi, eşitsizliği, emperyalizmi ya göz ardı ediyor ya da yanlış teşhis ediyor.
Peki ya o gelecek vizyonu? Ölümsüzlük, mutluluk, tanrısallık?
Ha, işte burada eleştirinin ikinci ana hattına geliyoruz. Harari'nin yaklaşımının idealist olması.
İdealist.
Yani?
Yani fikirlerin, inançların, anlatıların maddi dünyayı şekillendirdiği varsayımı. Boyaton buna karşı daha materyalist bir bakış açısı sunuyor. Yani diyor ki asıl belirleyici olan toplumsal ilişkiler, ekonomik yapılar, maddi koşullar. Fikirler ve tarih bunlarla şekillenir.
Bu idealizm eleştirisi nasıl işliyor peki? Mesela Harari'nin şu hayali düzenler kavramı var. Para, devlet, din, bunlar bizim kolektif inancımızla var. İnanmayı bırakırsak yok olurlar diyor. Evet, o özneler arası gerçeklik dediği şey, Boyuneğmez'e göre bu tam bir öznel idealizm. Berkeley felsefesine benzetiyor hatta. Var olmak algılanmaktır gibi. Sanki bu yapılar sadece zihnimizde var olan hikayeler. Mesela Harari diyor ki Sovyetler Birliği bir imzayla, böyle sihirli bir sözle, abrakadabra diyerek yok oldu.
Ciddi mi bunu söylüyor?
Kitapta böyle bir ifade kullanıyor, evet. Boyuneğmez de buna şiddetle itiraz ediyor tabii. SSCB'nin çöküşü öyle bir imzayla olmadı. Arkasında derin ekonomik, sosyal, politik nedenler var. Karmaşık bir tarihsel süreç.
Tabii ki.
Para, devlet, yasalar bunlar sadece inanç değil ki, belli toplumsal ilişkilerin, güç mücadelelerinin somut ürünleri. Ve aynı zamanda bu ilişkileri yeniden üreten yapılar. Bunları hayali ya da zihinsel kuruntu olarak görmek, onların gerçek dünyadaki gücünü küçümsemek olur.
Bir de Harari'nin bilgi çelişkisi diye bir fikri vardı. Bilgi diyor, davranışları değiştirerek kendini geçersiz kılar. Hatta Marx'ın yanıldığını söylüyor çünkü kapitalistler onu okuyup önlem almışlar.
Boyuneğmez buna da katılmıyor. Ona göre tarihsel değişimin motoru genelde somut bilgi değil, somut pratikler, toplumsal mücadeleler. Kapitalistler Marx'ı okudukları için değil,
İşçi sınıfı mücadele ettiği için mi?
Aynen öyle. İşçi sınıfının örgütlü mücadeleleri yüzünden, bir de tabii alternatif sistemlerin SSCB gibi yapıların varlığı yüzünden tavizler vermek zorunda kaldılar. Sosyal hakları genişletmek zorunda kaldılar. Yani olay basit bir bilgiye adaptasyon değil, sınıf mücadelesinin bir sonucu. Boyuneğmez diyor ki, Harari tarihi böyle fikirlerin savaşı gibi sunarak yine maddi koşulları, sınıf ilişkilerini göz ardı ediyor.
Anladım. Peki Harari'nin o fütüristik öngörüleri, biyomühendislik, siborglar, yapay zeka ile tanrılaşma, bu eleştiriyle nasıl bağlanıyor?
Boyuneğmez bunları ayakları yere basmayan spekülatif fantaziler olarak niteliyor.
Neden?
Çünkü bu fantaziler de yine aynı varsayıma dayanıyor. Teknoloji sanki toplumsal bağlamdan kopuk, kendi başına her şeyi değiştirebilirmiş gibi. Mesela mutluluk meselesi. Sanki sadece beyin kimyasını değiştirerek elde edilebilecek biyokimyasal bir şeymiş gibi sunuluyor.
Ama öyle değil tabii.
Değil tabii. Mutluluk dediğin şey sosyal adalete, anlamlı ilişkilere, yaratıcılığa, pek çok toplumsal faktöre bağlı. Hatta Harari kendisi bile kitabında diyor ya, insanlığın neyi başaracağını değil, neye ulaşmayı deneyeceğini yazıyorum diye.
Evet, o kısmı hatırlıyorum.
Boyuneğmez de tam oradan yakalıyor. Diyor ki, iyi de bu denemelerin nedenleri bile toplumsal ve sistemsel. Neden ölümsüzlüğü arzuluyoruz? Neden tanrısallığı? Bu soruların cevabı bile içinde yaşadığımız toplumun değerlerinden, krizlerinden bağımsız düşünülemez ki.
Çok net. İlk eleştiri sistemik körlüktü, ikincisi idealizm, üçüncü bir ana eleştiri alanı daha var mıydı?
Evet, üçüncü olarak Boyuneğmez, Harari'nin bazı temel kavramları, mesela hümanizm, din, sömürü gibi kavramları ya sorunlu ya da düpedüz yanlış kullandığını savunuyor. Bu da genel argümanlarını zayıflatıyor tabii.
Hümanizm örneği ilginçti gerçekten. Harari, liberalizmi, komünizmi, hatta nazizmi bile hümanist dinler diye aynı kefeye koyuyor, insanı merkeze aldıkları için.
İşte Boyuneğmez buna absürt diyor. Yani Nazizm gibi insanlık dışı bir ideolojiyi ne kadar çarpık da olsa insanı merkeze alıyor diye hümanizm çatısı altına sokmak.
Yani kavramın içini boşaltmak gibi.
Aynen öyle. Gerçek hümanizm dediğin insan onuruyla, eşitlikle, kardeşlikle ilgili bir şey. Aynı şekilde liberalizmle komünizmi de aynı din torbasına atması. Bunlar farklı tarihsel kökleri, farklı amaçları olan ideolojiler. Bunları böyle basitleştirmek, kavramları sulandırmak diyor Boyuneğmez.
Din tanımı da farklıydı sanki.
Evet, din sadece doğaüstü inançlarla ilgili değil, toplumsal düzen için bir anlaşma gibidir diyor Harari. Bilim ve dinin bile dost olabileceğini söylüyor çünkü ikisi de hakikatten çok düzen ve gücü ararmış. Boyuneğmez buna da itiraz ediyor. Dinin özünde tam da doğaüstü inançların yattığını, bilimin amacının ise hakikat arayışı olduğunu vurguluyor. Harari'nin yaklaşımını biraz çocukça buluyor hatta.
Peki ya sömürü kavramı? Hayvanlara yönelik endüstriyel zulmü sömürü olarak tanımlıyordu.
Evet, Boyuneğmez diyor ki hayvanlara yapılan kötü muamele tabii ki eleştirilmeli ama sömürü teriminin Marksist düşüncede özel bir anlamı var.
Neydi o anlam?
Bir sınıfın diğer sınıfın yarattığı artı değere el koyması durumu. Bu terimi insan-hayvan ilişkisine uyarlamak kavramsal bir hata olur diyor.
Daha da önemlisi bu durum dikkatleri kapitalizmdeki asıl insan sömürüsünden uzaklaştırabilir.
Yani hayvanların acısına odaklanırken?
Evet, bu endüstrilerin kar amacını yani sistemik temelini yeterince vurgulamıyor diyor Boyuneğmez. Biraz duygu sömürüsü yapıyor gibi eleştiriyor.
Anlaşıldı. Peki, Harari'nin başka daha spesifik, hani olgusal hata diyebileceğimiz veya kavramsal olarak sorunlu görülen noktaları var mı Boyuneğmez'e göre?
Var tabii. Mesela şu Bill Clinton veya Homer Simpson nöronları iddiası var Harari'nin. Boyuneğmez bunun tamamen uydurma olduğunu, böyle spesifik nöronların bulunmadığını söylüyor.
İlginç. Başka?
Harari'nin evrim ve tarih yaklaşımı mesela. Hani küçük genetik değişimlerle Homo erectus'tan Sapiens'e geçtik, benzer küçük değişimlerle gelecekte yeni bir tür ortaya çıkabilir gibi bir iması var.
Evet.
Boyuneğmez diyor ki, burada Harari biyolojik evrimle, yani hominilerin evrimi, tarihsel kültürel evrimi, insanlığın başarıları, medeniyet ve birbirine karıştırıyor. Homo sapiens'in biyolojik olarak bambaşka bir türe evrilmesi pek mümkün görünmüyor. Dolayısıyla o biyomühendislik spekülasyonları da biraz anlamsızlaşıyor.
Başka bir noktada atalarımızın megafaunayı yok ettiği iddiasıydı sanırım. Avustralya'da, Amerika'da.
Evet, Harari atalarımızı kitlesel yok oluşların sorumlusu olarak gösteriyor. Boyuneğmezse bu aşırı avlanma hipotezinin o kadar da kesin kanıtlanmış bir şey olmadığını söylüyor. Karşı kanıtlar da var.
Ne gibi mesela?
İklim değişikliği hipotezleri var. Avustralya'ya insan varışının tarihi daha eskiye çekildi. Bu da megafaunala ile insanların daha uzun süre birlikte yaşamış olabileceğini gösteriyor. Afrika'daki yok oluşlar CO2 değişimleriyle bağlantılı olabilir. Kuzey Amerika'da insan yerleşimiyle yok oluşların zamanlaması tam uyuşmuyor. Yani durum Harari'nin anlattığı kadar basit değil.
Anladım. Bir de Harari'nin işbirliği ve toplum anlayışı var. Sapiens'in başarısını kalabalık gruplarla esnek işbirliği yapabilme yeteneğine bağlıyor.
Evet, organizasyonları da işbirliği ağları olarak tanımlıyor. Boyuneğmez buna da itiraz ediyor. Diyor ki Harari toplumu bireylerin işbirliği yeteneğine indirgiyor. Bu biraz liberal bir bakış açısı.
Yani.
Yani emeğin ve toplumsal ilişkilerin yarattığı toplum kavramını göz ardı ediyor. Karınca kolonisi bir toplum değil, bir organizasyondur mesela. Büyük kitle hareketleri, devrimler falan sadece bireysel işbirliğiyle açıklanamaz. Örgütlenme, ideoloji, devlet gücü gibi faktörler var.
Peki, son olarak Harari'nin özgür irade konusundaki görüşleri.
Özgür irade bir mittir, her şey biyokimyasal süreçlerdir diyor.
Evet, benliğin de hayali bir kurgu olduğunu söylüyor Boyne. Buna da karşı çıkıyor. Özgür irade dediğimiz şey diyor aslında beynimizin girdileri işleyerek karar verme sürecini anlatan gerçek bir durumu ifade ediyor. Bu sadece liberal bir kavram değil, benlik de geçerli bir psikolojik kavram. Harari burada karmaşık süreçleri aşırı basitleştiriyor. Determinizm veya rastlantısallığa indirgiyor diye eleştiriyor.
Vay canına. Bayağı kapsamlı bir eleştiri ağı örülmüş durumda. Tüm bu eleştirileri şöyle bir toparlarsak, Boynueğmez'in Harari'ye yönelik temel mesajı ne oluyor özetle?
Özetin özeti şu, Harari çok ilgi çekici, kışkırtıcı sorular soruyor evet ama verdiği cevaplar genellikle sorunlu. Neden? Çünkü teknolojiye, fikirlere, anlatılara odaklanırken
Hı. Asıl o fikirlerin ve teknolojilerin içinde işlediği, onları şekillendiren, hatta çoğu zaman belirleyen yapıyı, yani sosyoekonomik sistemi, kapitalizmi, eşitsizlikleri, güç ilişkilerini, tarihsel bağlamı büyük ölçüde ıskalıyor.
Aynen öyle, felsefi olarak idealist bir çizgide duruyor ve bazı temel kavramları da gördüğümüz gibi sorunlu kullanıyor. İşte bütün bunlar onun hem günümüzü anlama biçimini hem de geleceğe dair yaptığı o iddialı öngörüleri eksik ve hatta yanıltıcı kılıyor Boynueğmez'e göre.
Çok net oldu şimdi. Bu eleştirileri dinlerken aklıma şu geliyor tabii. Gelecek hakkında düşünürken özellikle Harari gibi çok popüler, çok etkili yazarların sunduğu o büyük anlatılara karşı ne kadar dikkatli, ne kadar eleştirel olmalıyız acaba?
Kesinlikle.
Teknolojinin potansiyelini konuşurken mevcut toplumsal yapıların, adaletsizliklerin geleceği nasıl şekillendireceğini ne kadar hesaba katıyoruz? Sen ne dersin?
Çok çok önemli sorular bunlar. Bu tartışma tam da bu dengeyi kurmanın ne kadar hayati olduğunu hatırlatıyor bize. Teknolojinin gücünü inkar edemeyiz elbette. Ama onu içinde yaşadığımız dünyadan, yani toplumsal, ekonomik, politik bağlamından koparıp tek başına ele almak,
Bizi yanlış yerlere götürebilir.
aynen öyle.
O zaman sana ve bizi dinleyenlere son bir düşünceyle veda edelim. Şöyle bir şey. Harari kitabında diyor ki, benim amacım insanlığın gelecekte neyi başaracağını söylemek değil, daha çok neye ulaşmayı deneyebileceğini keşfetmek.
Evet, o savunma hattını kuruyor.
Ama Boyuneğmez'in eleştirisi de tam şunu düşündürtmüyor mu? İnsanlığın neden o fütüristik hedefleri, yani ölümsüzlüğü, tanrısallığı falan takip etme potansiyeli taşıdığının ya da tam tersi neden bugünün acil sorunlarını açlık, savaş, iklim krizi çözmekte bu kadar bocaladığını kökleri aslında Harari'nin pek de üstünde durmadığı o günümüz sistemlerinde, yani küresel kapitalizmde, onun yarattığı eşitsizliklerde yatmıyor mu?
Hı hı. Çok güçlü bir soru bu.
Öyleyse bu uzak gelecek senaryolarına odaklanmak, ufuk açıcı bir entelektüel egzersiz mi sadece?
Yoksa bizi bugünün somut sorunlarından, bu sorunların kökenindeki o karmaşık güç yapılarından ve belki de en önemlisi onları değiştirme sorumluluğumuzdan uzaklaştıran bir tür dikkat dağıtma mekanizması mı? İşte bu soruyla seni baş başa bırakalım.
Üzerine düşünmeye değer gerçekten.